Bozdu ya. O kardeşim. Dur lan. Pamuk uçuyor sandım. Kardeşim neden ama neden RAM'im yetmez ya? RAM'im yeter. Yerim ne olmuş? Ben bu videoyu YouTube'a atacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Arkadaşlar demeyin şu anda neden köydesin falan, Game Mode'a geçip mi yaptım bunları demeyin. Ben Game Mode'a geçip falan hiçbir şey yapmadım. Bazı arkadaşlarımız inanmayacak. İnanmayacağı için de ben şu anda bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar inanın. Yemin ederim daha demin zaten bir tane şey gördünüz. Orada demiş olmam gerekiyor. Gördüğünüz orada benim çok fena sinirlerim bozuldu. Kayıt gidiyordu. Bir şey oluyordu. Yetersiz RAM'im vardı. Neyse bugünkü konumuz neydi? İsmini unuttum. Ha, elmas avına çıkacağız. Modern. Evet. Ben. Oy, ev çok güzel. Ciddiyim, ev çok güzel. Oğlum bura belediye başkanının evi mi ya? Oğlum çok güzel lan. <laughs> Tarlada zıpladım. Şimdi arkadaşlar ayarlara gireceğim. Ayarlar hızlı gir abi. Buradan konumu açacağım. Ateş, DNT, yaratıcı kalp, hileler, marka, tamam. Açılmış olması. Tövbe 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 tövbe, açılmıyor. Oğlum neden açılmıyor? O zaman 40 kat sayacağız. 1. Tövbe estağfurullah. Gene yanlış. Gene yanlış kafalara gittim. Burada 40 blok sayacağız. 1 2 3 3'teyiz. 4 5 6 7 8 9 10. Bekleyin arkadaşlar beni. Evet arkadaşlar 40 kat aşağı indim. Şimdi buradan dümdüz kazıyoruz.
Ya of. Ben buraya geldim. Şimdi taktik var. Kelebek taktiği. Yok. Buradan gelmedi. Neyse biz dümdüz kazacağız ve önümüze gelen hiçbir şey almayacağız derken. Ya abi ben buradan kazıyorum ya. Bak size şöyle göstereyim. Lapis. Güzel güzel güzel. Bak mesela onlar önüme çıktı. Alabilirim. Neye atmam gerek? Şunu at. 14 lapisi al. Hop hop hop. Elmas bulacağız. 3 tane veya 2 tane. Abi çıkmıyor hiçbir şey. Kazmam kırılacak. 3, 2, 1, 0. Bak bunun taktiği var. Birçok arkadaş bunu yapıyor. Ama telefonda büyük ihtimal yapamam. Bu ne ya? Telefonla büyük ihtimal yapamayacağım. Şöyle gidelim. Bugün arkadaşlar maden yapacağız işte. Ne dedim? Bak sinirlerim de bozuk zaten. 36 tane demir var. O zaman bunu versen. Buraya gel. Buradan bunu yap. Buradan bunu pişir. Ne yapalım yani arkadaşlar? Dur dur dur, dur. Tamam tamam. Onlar pişince ben bir şey yapacağım. Ben bir şey yapacağım. Burada 5 tane craft gerekiyor. Şuradan bir sürü bir şey yapalım. Ver şuradan bunun yarısını.
3 tane yeter, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Görüşürüz. Ablam çıkıyor what? Ve bunu bana söyledi. Bu işte biraz değişik. Abi ben videoda değilmiş gibi oynuyorum şu anda, yemin ederim ya. Yap. Ondan sonra gel buraya. Bunu al böyle. Şuraya gereksizleri atacağım. Tövbe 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 tövbe. Bak taktiği anladın. At at. Geri çek. Zaten bu saatten sonra çıkacağını düşünmüyorum elmasın. Çıkarsa da yemin ederim sevinirim. Ben şanssız biri olarak çıkmayacak eminim. Ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldim. Altın. Altın pişiremiyorum ben. O yüzden almayacağım. Diamond! Elmas! Yemin ederim elmas. Ölmemem gerekiyor. Hayır, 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 hayır. Oy! İlk elmasımız kolay bir şekilde bulundu da. Şimdi sorun şu var. Acaba bunların altında lav var. Yok. Dur. Kapat şurayı. Buraya gel buraya. Tamam abi. Kır bunu. Bunu da kır.
Oy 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 oy, gel babana, gel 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 gel. Bakayım. Oğlum ilk elmasımız. Şu anda çok sevindim. Şimdi yukarı falan çıkmayacağım. Aşağılara ineceğim. Derim nasıl gördüm ben de bilmiyorum. Gördüm. Oğlum çok güzel. Bu arada yemin ederim. Bak videoyu sizlerle beraber açtım. Siz zaten gördünüz. Şu hızlı blok koyuyorum. Da buradan. Oy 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 oy. <laughs> Oğlum sen şaka mı yapıyorsun? Çok hızlı yol yapmam gayet güzel bir şey şu an. Arkadaşlar böyle hızlı yol yapabilenler gelsin bana Instagram'dan video atsın. İkinci elmaslarım. Ay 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 ay. Aa. Ay içim nasıl rahatlıyor biliyor musun? Şöyle yoldan gidelim. Oğlum bunu buraya kim koydu? Arkadaşlar elmas bulduk. Elmas. Elmas. <sighs> Sen ciddi olamazsın. Arkadaşlar elmas. Elmas. 13 tane. Bakıyorum şöyle de bir şey yok. Şöyle şu lavı kapat. Şuradan da kapat. Şuradan yok. Lan lan lan. Arkadaşlar görüşürüz ya. 13 tane elmas vardı. Aa, ölmedim. Şimdi diyorlar ki bu kızıl taşların olduğu yerde %100 de elmas varmış. Allah Allah. Elmaslarım nerede ya benim?
Yok ya. Ya bak arkadaşlar. Arkadaşlar çıktı ya. %100 çıktı. Oğlum yalan söylemeyin ya şu insan. Ya bak biz de insanız. Adamlar yalan söylüyor söylüyor. Kendileri gerçekten bir yalancı oldu. Tamam. Elmaslarımızı bulduk gayet güzel bir şekilde. Uy! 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 Dur, mavi bir şey gördüm. Ciddiyim. Orada da mı var? Ha yok. Oğlum elmas cenneti. Hayır, hayır, hayır. Suyum yok, evet. Evet. Evet, evet, evet. Şöyle. Ver bana elmaslarımı. Bir tanecik mi? Tamam, bir tanecikten de karımız var. Şu an. Arkadaşlar yemin ederim ben koymuyorum. Koysam neden böyle bir mallık yapayım? Şey, hem bu kadar çok sevinmem. Ciddiyim ha. Şöyle. Bu arada bu taşları aldığımız güzel oldu. Video bayağı bir uzun oldu ama arkadaşlar yani elmas bulduk, anlıyor musunuz? Şöyle oğlum bak. Gene sakarlığımdan düşeceğim şu şeye, yere. Burada yok. Arkadaşlar ya biz sömürdük buraları. Arkadaşlar elmas bulduk. Elmas. Şimdi şurada bir uyuyalım. Tamı tamına 14 tane elmas bulmuşuz. Eşyalarım giderse arkadaşlar o 14 tane elması alacağım. Hadi görüşürüz.
Tamam, gayet güzel gitmedi. Tamam, doğduğum yerdeyim. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz de bu kadardı yani. 14 tane elmas bulduk. <laughs> Şöyle biz gene yerin altına falan bir girelim. Şöyle kapattık. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.